Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizler için Yalı Çapkını dizisinin otuz dördüncü bölümünün ikinci fragmanında neler olacağını derledik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümü hiç de iyi geçmeyecektir. Fuat artık ölecek ve diziden ayrılacaktır. Fuat ölecektir ama Asuman ölmeyecek, ölmekten beter olacaktır. Dizide çok duygusal sahneler yaşanmaya başlayacaktır ve bu durum izleyiciyi çok üzecektir. Halis Ağa vicdan azabı çekecektir ve bu durum onun için hiç iyi geçmeyecektir. Fuat'a son attığı tokat için o kadar pişman olacak ki attığı tokatın acısını iliklerine kadar hissedecektir. Fuat'ın ölmesine çok üzülen Seyran ve Ferit yıkılacaktır. Fuat'ın ölüm sebebinin Tarık olduğu ortaya çıkınca Halis Ağa ve Ferit resmen sinirden deliye dönecek ve Tarık'ın peşine düşeceklerdir. Tarık yaptığı hamlelere ve psikopatlıklara devam edecektir. Bu durum Ferit için iyice kötü bir hal almaya başlayacaktır. Ferit'in Tarık'ı yakalayıp dersini vermesini isteyenler yorumlar kısmında belirtsin de sayımızı herkese gösterelim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.